Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir canlı yayında beraberiz. Dün bıraktığımız noktadan devam edeceğiz. Dün İslam tarihinden Hazreti Muhammed döneminin siyasi olaylarını, aynı zamanda dört halife, yani sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemleriyle ilgili bilgilendirmede bulunduk. Bugün de Emevilerin en önemli noktaları. Emeviler denince aklınıza kimler gelecek ya da neler gelecek, onlar üzerinde duralım. Şimdi Emeviler dediğimizde altı yüz altmış birden yedi yüz elliye kadar doksan yıllık bir dönem. Emeviler dediğimizde akla gelecek ilk isim kim olacak? Ee, Muaviye. Şam valisi Muaviye halifeliği aldıktan sonra bir, sağlığında oğlu Yezid'i yerine veliaht tayin etti. Yani halifeliği saltanata çeviren Emevilerdir, Muaviye'dir. İki, mevali politikası, kölecilik politikası. Müslüman dahi olsa Arap olmayanlara köle gözüyle bakılması. İşte atıyorum, bunun en güzel örnek nedir? Cizye vergisinin alınmaya devam edilmesidir. Cizye biliyorsunuz hmm, Müslüman olmayanlardan alınırdı. Bunun alınmaya devam edilmesi. Oğlu Yezid dönemi. Ne var Yezid döneminde? Kerbela olayı. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin'in Irak Kerbela'da şehit edilmesi, İslam dünyasındaki ayrılıkların kesinleşmesi, mezhepleşmelerin kesinleşmesi. Ha, bunların yanı sıra Emeviler dediğimizde Horasan, Semerkant coğrafyasına, efendime söyleyeyim Kuzey Afrika'daki hakimiyetin kesinleşip Bizans'ın buradan çıkarılmasına, Rodos gibi adalar üzerine seferler düzenlenmesine, Anadolu seferlerinin yapılması da aklınıza gelmeli. Başka önemli bir isim kim? Abdülmelik. Bak sorularda çok çıkar. Abdülmelik deyince ilk İslam parası, aynı zamanda yine Abdülmelik'ten deyince Arapçanın resmi dil olması. Y G S tipi sorularda bunları size verir. Bu neyin göstergesidir der. Arap milliyetçi ya da milliyetçi devlettir.
Y G S tipinde böyle gelir. L Y S tipinde bunları kim yapmıştır der. Cevap Abdülmelik'tir. Velid dönemi en geniş sınırlar. Hatta İspanya'nın fethi. Kimdi İspanya'nın fethiyle sorumlu olan komutan? Tarık bin Ziyad. Septe Boğazı'nı geçiyordu. Sonra Septe Boğazı kendi adıyla anılıyordu. Cebeli Tarık Boğazı. İspanya fethediliyordu. Ee, bununla birlikte yine tabii şunu da söyleyelim. Atladık arada. Onu da söylemiş olalım. Ee, Muaviye ile itibaren İstanbul kuşatmaları da başlıyor İslam tarihinde. İki defa Muaviye döneminde kuşatılıyor. İlk altı yüz altmış dokuzlarda, hatta bu kuşatmaya katılıp şehit olan kim var? Çok meşhur. Eyüp Ensari, yani Eyüp Sultan. Velid'den sonra Halife Süleyman döneminde de İstanbul kuşatılıyor ama yine biliyorsunuz ki başarılı olunamıyor. Emevilerin sonlarına doğru yaklaşır, yaklaştığımızda e, ne söylememiz lazım? Mesela Halife Hişam dönemleri var. Hişam döneminde işte bu e, Puvatya Savaşı var meşhur. Fransızlarla yapılıyor ve İslam orduları durduruluyor. Bu Puvatya Savaşı'nı da çok görürsünüz. Haristan Savaşı var. Türgişlerle. Türgişler İslam ordularını durduruyor. Bunu da unutmayın. İşte sonrasında Mervan döneminde, ikinci Mervan döneminde Emevilerin zayıflayıp dağılma süreci başlıyor. Nedir? İşte Kerbela olayının yaşanması, mevali politikası, Abbasoğullarının çıkardığı isyanlar, fetihlerin durması, ganimetlerin azalması, bunlar Emevilerin yıkılmasında etkili olmuştur. Antiparantez, Emeviler bu İslam devletlerini totalde düşündüğümüzde, sonrasındaki Abbasileri de düşündüğümüzde en geniş sınırlara ulaşan İslam devleti olmuştur arkadaşlar. Zaten onun yıkılmasıyla İspanya'da Endülüs Emevi, ondan sonra Beni Ahmer, e, süreç itibariyle de e, Arabistan merkezli olarak da Abbasileri göreceğiz. Kısaca anlattık. Yine söylüyorum, bunların uzun versiyonlarını ben ders anlatım videosu olarak daha ayrıntılı bir şekilde vereceğim. Bu sadece hani Emeviler dediğimizde aklımıza ilk neler gelmeli onunla ilgili bir canlı yayında arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere.